Yok, Sadece ilesin istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ay ayağa kalksın, okula gitsin. Bunu istiyorum. Eski akanı istiyorum. Yardım isteyen iyi doktorlar isteyen onu iyileşmek isteyen bunu isteyem. Sadece onun ilacı bulsun, iyileşsin. Bütün hastanelere gittim, gitmeme rağmen bir çözüm bulamadım, bir tesis bulamadım kardeşime. Çocukluk dönemini kendisi yaşayamıyor şu anda. Devamlı uzanıyor, yatıyor. Yani üzülüyor. üzülüyor. Yani buna bir çare bulmasını istiyoruz. yetkililerin de bunu duymasını istiyoruz bir çare versinler, bir sonuç versinler. İyileşmek istiyorum. Yardım et. Okula gitmeyin. Arkadaşlarımın okula gitmeyin. Arkadaşlarımın oynadığını görüyorum. Bir an önce çare bulmasını isterim. Doktorlar beni bir çare